Çağan Irmak'ın senaristliğini ve yönetmenliğini üstlendiği Netflix dizisi Yaratılan geliyor. Beklentinin son derece yüksek olduğu dizi şimdiden sosyal medyada gündem haline geldi. Peki Yaratılan dizisi ne zaman yayınlanacak? Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Sosyal medyada en çok konuşulan ve gelmesi için gün sayılan dizi Yaratılan, usta oyuncu kadrosu ve Çağan Irmak'ın yönetmenliğiyle ekranlara geliyor. Güçlü oyuncu kadrosunun yanı sıra hikayenin konusu da son derece ilgi çekti. İnternette en çok aranan ve merak edilenler arasına giren Yaratılan dizi, izleyiciler tarafından şimdiden gündem oldu. Peki Yaratılan dizisinin konusu ne olacak? sıfır üç Medya'nın yapımcılığını üstlendiği, senaristliğini ve yönetmenliğini Çağan Irmak'ın yapacağı dizide en çok merak edilenlerden biri de dizinin konusu oldu. İlk olarak sekiz bölüm için Netflix için anlaşma sağlanan dizinin konusu ve gelecek sunumların olup olmayacağı şimdiden merak konusu oldu. Dizinin konusuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmasa da oyuncu kadrosunun oldukça güçlü olması dizinin son derece ilgi çekici olmasını sağladı. Peki Yaratılan dizisinin oyuncu kadrosunda kimler var? İşte Netflix Yaratılan dizisinin oyuncu kadrosu. İlk başrolümüz Erkan Kolçak Köstendil. İkinci başrolümüz Taner Ölmez. Üçüncü başrolümüz Şifa Nurgül. Ve yan karakterler Devrim Yakut, Durul Bazan, Bülent Şakrak, Engin Benli, Macit Koper ve son olarak Özhan Şahin. Peki Yaratılan dizisi ne zaman yayınlanacak? Çekimlerin yakın zamanda yapılacağı bilinirken dizinin yayın tarihinde henüz belirlenmediği öğrenildi. Yaratılan dizisinin çekimleri ise İstanbul ve Bursa olmak üzere çeşitli bölgelerde yapılacağı paylaşılan bilgiler arasında yer aldı. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler.